Aslında eskisi kadar canlı değil ama galiba milliyetçilerin içerisinde de e, tartışılan e, bir şey. Aslında bu e, sadece milliyetçilik açısından değil, bu ekonomik tercihler meselesi e, İslamcılar. Sen de onu bilirsin. Sana söyleyeyim. İslamcılar cephesinde de yani Katar'la bu ilişkiler bir İslam ülkesi olduğu için e, Katar'la iyi ama sonuçta bu toplumsal bölüşüm anlamındaki tercihler konusunda da çok kabul ettirilebilir bir e, ideolojik zemin yok. Ama milliyetçilik meselesinde 2002 sonrasında ki aslında daha önceki koalisyon döneminde e, hem derviş politikalarına hem IMF politikalarına MHP önemli ölçüde direnç e, göstermişti iktidar ortağı iken ve ee, bu konuda bazı çevrelerden eleştiri, bazı çevreler açısından da e, destek görmüştü. Ama 2002'den sonraki AKP dönemi e, MHP'sine baktığımızda MHP'nin muhalefetteyken de iktidarla koalisyon ve ittifak ortaklığı yaptığı dönemde de yani AKP iktidarının 2-10 yılında da neredeyse iki parçasında da Ekonomik tercihler üzerinden bir muhalefet kurmadığını, milliyetçiliği hele hiç buradan e, kurmadığını, büyük ölçüde dış politika, güvenlik e, konsepti, e, Avrupa Birliği, Kıbrıs, e, Orta Doğu politikası ve o büyük ölçüde tabii ki Kürt politikasıyla bağlı, milliyetçiliği büyük ölçüde buraya sıkıştırdığı, Milliyetçiler arasında da özellikle genç e, kuşaklarda çokça tartışılan bir şey. Aslında bu milliyetçiliğin bir ideoloji olarak geleceğe dair bir vaat, öneri, iddia, cevap üretememesinin de temel sebeplerinden biri. Ama bu sıkışma yani AKP iktidarının ilk döneminde MHP muhalefetteyken muhalefetini de burada kurdu iktidarla ortak olduğunda da ortaklığın zeminini yine burada kurdu. Herhangi bir ekonomik tercihe doğrudan bir müdahalesi olmuyor. Muhalefetteyken de itirazı olmuyordu. İktidar ortaklığı sırasında da şimdi görüyoruz. Çok bu alana girmiyor. O daha çok dış politika ve güvenlik konsepti içerisinde bir çerçevenin denetmenliğinin hassasiyetleriyle davranıyor ve milliyetçiliği oraya sıkıştırmış durumda.